Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Hunter Assassin'in tam tamına ikinci bölümündeyiz. Ee, ilk gelen yorum bu adamın ismini, bu adamın ismini olsun, ilk gelen yorum ismini yapacağım dedim. Canan abla. Ee, bu zencinin adı artık bundan sonra Canan abla arkadaşlar. İlk gelen yorum. Girelim. Şöyle gidelim. Şöyle girelim. Şöyle de bir güzel kaçalım. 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 Evet. Ananı. Tamam. Tak, sen de git. Evet, Canan abla çok iyi ilerliyor. Canan ablaya bravo diyorum. Evet arkadaşlar, tatiliniz nasıl geçiyor yorumlara yazın. Ee, benim tatilim şimdi şu anlık iyi geçiyor. Dedim kalkanlı arkadan bir müdahale ve ikinci kalkanlı geliyor. Arkada evet, tamam. Ne, bir tane daha mı? Gel seni de keselim. Tamam. Oha be. Gel babana. Arkadaşlar sıfır hasarla e, sıfır hasarla bitirdim. yetmişinci bölüm boyunca yetmişinci bölüme gelince bitireceğim arkadaşlar videoyu. yetmişinci bölüme de az bir şey kaldı, bonus bölüm. Hayır be. Oradan gitme, oradan gitme. Kaç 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 kaç. Easy ya. Canan ablayla kazanmak. Evet arkadaşlar, lanet hocası reklamdan sonra geri geldim. Bu arada Canan abla şu anda Canan ablayla hiç ölmedik. Canan abla çok güzel geçiyor. Arkadaşlar yetmişinci bölüme gelince bitireceğim dedim. yetmişinci bölüme geldim. Ama çok kısa süreceği için ben e, birazcık şey e, bir yetmiş dörde gelince falan e, bitiririm videoyu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmadıysan videoyu beğen, kanala abone ol, yorum yaz. Bitti. Onların hepsini yap. Alta Instagram hesabını yaz. Ben de takip edeceğim. Videomda da göstereceğim. Ama bunların hepsini yap. Hadi Canan abla. Çok iyisin Canan abla.
Canan abla ölme. Canan abla sen daha bize yemek yedirmeyeceksin. Hayır Canan abla. Canan abla ölemez. Canan abla ölemez. Tamam. Arkadaşlar benim aklımdan C Z N Burak geçti bunun ismi olarak. Hani bıçaklı insanları doğuruyor ya. Evet arkadaşlar bir baş belası reklamdan sonra tekrar geri geldim. Ee, ve tamam. Arkadaşlar bu sefer çıkaracağım. Yine çıkmadı arkadaşlar, bu çıkmıyor bana. Video devam ediyor mu? Tamam, devam ediyor. <coughs> Ee, bozuldu sanırım. Kes çabuk. Kaç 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 kaç. Onun sesi gitti sanırsam. İnşallah benim sesim gitmemiştir. Ananı bacını karını. Öldüm ya. Canan ablayla ilk ölüşümüz bu. Bu ilk ölüşüm değil. Tak. Oha. Canan abla bu bölümde sana neler oldu ya? Arkadaşlar benim olsun. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar. İnşallah burada sesim gitmiyordur. Ee, bir e, gariplik oldu. Oradan gitme lan, oradan gitme. Oradan gitme lan, oradan gitme. Canan abla çok büyük hatalar yapıyorsun ya. Oradan gitme, sıkıntılı mısın sen Canan abla? Oh Canan abla. Tamam iyisin Canan abla. Çok iyisin Canan abla. Ekmek yemeyeceksiniz. Daha çoğunlukla sakız çiğneyin. Koronavirüsten korunmak için yatarken doksan dokuz defa korona, orana, burana, korum ha. Onu deyin. Korona, orana, burana, korum ha. Korona, orana, burana, korum ha deyince koronavirüs sizden kaçıyor arkadaşlar. Eee, ben ne diyecektim? Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, uzun sürmedi biliyorum. Ee, ama ben bitireyim. Birazcık yatarım. Yorgunum zaten. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.